Sadiye Mehdi kalp yetmezliği sorunu yaşıyordu. Bu rahatsızlıktan dolayı hayatında ciddi kısıtlamalar yaşayan Sadiye Hanım, tıbbi destekten olumlu sonuç alamayınca bitkilerden bir süre kullanarak sağlığına kavuştu. Ellerimde kis vardı, kalp yetmezliği vardı, e, yorgunluk vardı. Uyku, uykuda nefes alamıyordum, tıkanıyordum nefes darlığı vardı. Çarpıntı şiddeti bir adım atamıyordum, bir merdiven çıkamıyordum, çarpıntılarım vardı. Ağrılarım çok şiddetli ağrılarım vardı, hiç kımıldayamıyordum, sanki böyle tiken gibi vücuduma değmiyordum. Ellerimde kiste bağlı ağrılarım vardı. Yanma ağrı vardı. Ağlıyordum, duramıyordum yani. Feryat dedim buz. Devamlı buz buzdolabına şişe koyuyordum. Şişeyi buz haline getirdim, ellerime koyuyordum. Biraz odun şey yapıyordu, dindiriyordu. Soğuk, buz. Ellerimi hiç kullanamıyordum. parmakları hareket ettiremiyordum. Ellerimle bir bardak kaldıramıyordum. Doktorlar kalp yetersizin tedavisi yok dediler. Böyle yaşayacaksın dediler. Kislerim için, elimin için ameliyat olacaksın dediler. Ben olmadı. Bitkileri bir yıldır kullanıyorum. Ellerimin yanmaları geçti. Ağrıları geçti. Parmaklarım Hare hareketlendi. Şu anda işte fazla bir sorunum kalmadı. E, önceden ellerimi hiç yumamıyordum. Şimdi iyi yumuyorum. Ağrılarım durdu, yanma el yanmalarım durdu. Kislerim yavaş yavaş gitmeye başladı elimin içine. Elim içi harita gibiydi kisten. Kisler azaldı. Ellerimin şişmesi geçti. İşte durmadan su dayanmıyordum. <laughs> su içiyordum. Onlar geçti. Hocamıza çok teşekkür ediyorum. Hocamız beni hayata kavuşturdu. Allah razı olsun. O ömür boyunca Allah ömür versin.